Defalarca söylüyorum, yine aynısını yapıyor. Beni hiç dinlemiyor. Artık sabrım kalmadı. Buraya kadar geldi. Ben de insanım. Benim de bir sabrım var. Benim yerimde taş olsaydı çatlardı. Bu gibi konuşmalar duyuyorsunuzdur veya da bazen sizler söylüyorsunuzdur. Peki bizler çocuklarımıza neden bağırıyoruz? Bağırmamızın altında yatan faktörler neler? Bu videomda bunlardan bahsedeceğim. Sizler bu tip söylemlerde bulunabilirken bazen de etrafınızdan şu tip yorumlar gelir. Gerçekten çok sabırlısın. Takdir ediyorum seni. Maşallah. İyi sabrediyorsun yani. Ben olsam dayanamazdım. İki tane patlatırdım. Burada size verilen iki mesaj var. Birisi evet sizi takdir ediyor. Sabrınızı takdir ediyor. Ama diğer taraftan bilinçaltınıza giden mesaj ise şu. Senin çocuğun sabredilmeyecek bir çocuk. Senin çocuğun sınırları zorlayan bir çocuk. Ve bilinçaltımıza yerleşen bu mesajla birlikte bizler ne yapıyoruz artık eve gittiğimizde, kendi başımıza kaldığımızda ya da çocuğumuz o davranışı tekrarladığında daha önce sabreden anne modundan çıkıp bağırmaya, daha çok öfkelenmeye başlıyoruz. Biraz kendimizi gözlemleyelim. Gerçekten bunlar oluyor. Ve neden böyle oluyor biliyor musunuz? Siz diyorsunuz ki kendi kendinize, bunlar bazen farkında değilsiniz ama bilinçaltınızda bunlar gerçekleşiyor. Ben bu çocuğa yeterince sabrettim. Evet, benim çocuğum sabredilmeyecek bir çocuk. Artık yani yeter ya, yeter bu kadar da. Diğer çocuklar gibi olsun benim çocuğum da. Ben dayanamıyorum. Ben de bir yere kadar sabırlı anne olabilirim diye bilinçaltımız bizle konuşuyor ve bizim davranışlarımız artık değişmeye başlıyor. Bu sebeple etrafımızda size karşı bu tip yorum yapan insanlar varsa onlardan mümkün olduğu kadar uzak durun. Belki o kişi de yaptığı yorumun size böyle bir yıkıma sebep olduğunu farkında değil. Ama bazıları da bile isteye bu tip yorumlar maalesef ki yapabiliyorlar. O yüzden eğer etkilenmeyeceksek bu tip insanlar yorumlarından, algılarımız açık olacaksa ve kendimizi kontrol altında tutabileceksek görüşmek mantıklı ama eğer sizi rahatsız eden bir durum varsa mutlaka o insanlardan uzak durmanız gerekiyor. Peki bizim öfkelenmemizin altında yatan sebepler neler? Ben bunları 3 başlık altında topluyorum. Birincisi bizim hayat kaygısı, hayat koşturmacası içerisindeki durumları çocuğumuza yansıtmalarımız. Bunlara örnek verecek olursak, örneğin anne misafiri gelecek akşama, bir yandan mutfakta yemek hazırlıyor, bir taraftan etrafı toparlıyor. O sırada da küçük çocuğun elinde kraker tabağı var ve bir anda yere dökülüyor. Süpürdüğü yer pisleniyor. Anne ne yapıyor?
Yani daha önce temizlediği yer, süpürdüğü yer o koşturmacasının içerisinde tekrar süpürmek zorunda kalacak. Ve orada bir öfke nöbeti, öfke krizi geçiriyor, çocuğa karşı bağırıyor. Aslında yaptığı şey, çocuğun yaptığı şey büyük bir hata mı? Hayır. Yani küçük bir sakarlık diyelim biz buna. Sonucu dökülen bir kraker. Anne ne yapıyor? Misafirin kaygısını, yemeğin yetiştirme kaygısını, evin temiz gözükmesi kaygısını çocuktan çıkartıyor. Baba ne yapıyor? Diyelim babaya örnek verecek olursak. İşte bir şeylere gerilmiş, sinirlenmiş arkadaşına ya da eve geliyor o gergin ruh haliyle. Sofraya oturuluyor. O sırada çocuk elindeki kaşığı düşürüyor. Baba ne yapıyor? Bir anda çocuğa karşı yükseliyor. Elindeki kaşığı tutamıyor musun? Neden atıyorsun yere? Yani belki de düşürdüğünü bile farkında değil. Yani yanlışlıkla düşürdüğünü bile farkında değil. Ne yaptı? İşteki o gerginliğin, arkadaşıyla da yaşadığı o gerginliğin stresini çocuktan çıkarttı. Arkadaşına karşı yükselememenin yarattığı o bastırdığı duyguyu çocuğundan çıkarttı. Anne o yetiştirme kaygısının, işleri yetiştirme, misafirlere evin temiz gözükme kaygısını çocuktan çıkarttı. Çocuklar gerçekten bunları hak ediyor mu? Bu kadar bizim çocuklarımız değersiz mi? Ufak bu hatalardan dolayı bu kadar bağırmayı hak ediyorlar mı? Bir düşünüp kendimize sormak gerekiyor. Bizim çocuğumuz bu bağırmayı hak edecek kadar değersiz mi? Diğer bir faktör, ikinci olarak bağırmamızın altında yatan faktör, bizim çocukluğumuzun bilinçaltımıza işlenmiş şeyin, yani bilinçaltımıza işlenmiş davranışların bu şekilde olması. Yani çocukluğumuzda bize bu şekilde davranılmıştır. Bizler o amigdalamız sürekli uyarıldığı için, sürekli bize bağırıldığı için stresli bir kişilik yapısına sahip olmuşuzdur. Ve çocuğumuzun artık hiçbir davranışına ya da sadece çocuğumuzla etrafımızdaki insanlara karşı da böyledir. Buna çocuğumuz da dahil olur. Her şeyine, ufak tefek her şeyine bağırırız. Küçük şeyler bizim için büyük bir problem haline gelir. Ya da anne babamızdan bizi eğitme yolu olarak bu şekilde görmüşüzdür. Biz de çocuğumuza karşı bu şekilde davranırız. İkinci faktör de bu. Yani bizim bilinçaltımızda bizim nasıl yetiştirildiğimizin kayıtları vardır ve biz o şekilde çocuğumuza davranırız. Üçüncü olarak ise disiplin faktörü. Her zaman bahsediyoruz. Çocuklarımızı disipline etmek demek korkutmak değil. Biz bunu yanlış anlıyoruz. Biz korkutarak çocuğumuzu disipline edemeyiz. Disipline etmek demek sevgimizi verip çocuğa belli sınırlarının olduğunu bahsetmemiz gerekiyor. Senin sınırın bu. Sen başkalarının sınırlarının başladığı yerde onun özgürlüğünün bittiğini ona Anlatmamız lazım. Başkalarını rahatsız etmemiz gerekiyor. Onun yerine sen olsaydın ne yapardın gibi konuşmalarla çocuğumuza bunu aşılamamız gerekiyor. Çocuğumuz bir hamur. Biz ona şekil vereceğiz. Disiplin derken bunu kastediyoruz. Yani biz evde yoğurduğumuz bir hamuru olduğu gibi fırına vermiyoruz değil mi? Ona şekil veriyoruz, ondan sonra fırına veriyoruz. Çocuğumuz da bu şekilde, elimizde bir hamur var çocuğumuz ve ona biz şekil vermek zorundayız. Onu kısıtlamak anlamında söylemiyorum. Onun yeri geldiği zaman başkalarının sınırlarına geçmemesi gerektiği, ne yapması gerektiği, yine aynı şekilde ne yapması gerektiği, bizim değerlerimizin neler olduğunu çocuğa güzel bir şekilde anlatmak gerekiyor. Bunları o an söylediğimizde değil, yani bir anlık bir söylemeli olmayacağını her seferinde vurguluyoruz. Kriz anında söylemek hiçbir işe yaramaz. Çocuğumuza sürekli olarak en baştan beri bu şekilde davranmamız gerekiyor ki çocuğumuz o kriz anında siz bunları söylediğinizde uygulayabilsin. Bu videomda bizler neden sinirleniyoruz? Sinirlenmemizin altında yatan faktörler neler? Bunları inceledik. Bir sonraki videomda çocuğumuza karşı öfkelendiğimiz zaman nasıl davranmamız gerekiyor? Hiç mi bağırmayacağız? Ses tonumuz hiç mi yükselmeyecek? Nasıl tepkiler vermeliyiz? Bunlardan bahsedeceğim. Eğer bu konuyla ilgili kafanıza takılan, sormak istediğiniz sorular varsa yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Kanalıma abone olup yandaki zil butonuna basarsanız yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.